Evet, isterseniz tekrar hisseler tarafından yola çıkalım. Mesela daha önce gerçekten zayıflayabilecek, zayıf olabilecek hisselerden başlayalım. Daha önce bu hisse Ege Seramik, yaklaşık bir ay önce bahsetmiş olduğumuz bu hissede ciddi bir düşüş ihtimalinden bahsetmiştik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim ciddi düşüşün başlayabileceği bölgeler olarak işaret etmiş olduğumuz 3.90'lardan itibaren videolarımızda var, bakabilirsiniz hisseler bölümümüzde. <clears throat> Neredeyse %20'nin üzerinde bir çöküş geldiğini görüyoruz bu hisseye. Ege Seramik %29, 30'a yakın neredeyse satış geldi. Şu an için bir dip süreci söz konusu oluyor. Çünkü daha büyük resimde bakmıştık bu hisseye. Şimdi buradan isterseniz hemen bir Sahol yapalım. Sahol bu hissede de daha önce bahsetmiş olduğumuz bölgelerden satış geldi. Şu an için bir tepki, sıkışan bir hareket. Önümüzdeki günlerde de bir gerileme ihtimalinden bahsedebiliriz. Sadece bir tepki olduğundan bahsediyoruz. Burada sıkışan Koç Holding aynı şekilde Koç Holding'de de beklemiş olduğumuz düşüşler gerçekleşti. Ama daha büyük düşüş, ikinci dalga büyük düşüşler önümüzdeki süreçte kendini gösterecek gibi gözüküyor. Burada da yukarıda şunu söyleyebiliriz. 12.75 direnç, aşağıda 12.50 destek. Hemen buradan Arçelik'e bakalım. Arçelik'te daha önce de beklemiş olduğumuz satışlar, yine beklemiş olduğumuz satış bölgesi ve görüldüğü üzere düşüş. Şu an sıkışan bir hareket, biraz daha sıkışıp bu hareketin önümüzdeki süreçte daha büyük bir satış getirme ihtimalinden bahsedebiliriz. İsterseniz hemen buradan Akbank'a bakalım. Akbank'ta faizlerin yükselişi sebebiyle aslında şöyle bir trend hareketi çizecek olursak ne görüyoruz arkadaşlar? Eski destek bölgelerinin kırılıp artık ne olduğundan, direnç olduğundan bahsediyorduk ki buraların geçilmesinin zor olduğu, sıkışan hareketin önümüzdeki süreçte tekrar bir satış getirmesi ihtimali yüksek. Tabii Akbank sonrası Doğas. Doğas için de çok ciddi anlamda bir düşüş sürecinden bahsetmiştik. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz satış dediğimiz hisselerde, yani dikkat çektiğimiz satış olabilecek, güçlü düşüşlerin olabileceğini söylediğimiz, yani direkt satın demiyoruz veya satış kelimesini bu noktada satın olarak demiyoruz. Zayıf ve dolayısıyla düşüş olabilir dediğimiz hisseler noktasında bahsediyoruz. Tamamen teknik analize göre vermiş olduğunuz bu çalışmaların neticesinde görmüş olduğunuz üzere bu hisse onların üzerinden bir satış ihtimalinden, dolayısıyla bir çöküş ihtimalinden bahsetmiştik ki %11'in üzerinde bir düşüş görüyoruz. Bu otomotiv sektöründe ne kadar zayıflamaya başladığını bize gösteriyor ki oldukça önemli. Hemen buradan isterseniz Emlak Gayri'yi biraz önce yaptık. Enka'ya bakalım. Enka bizim her zaman güçlü gördüğümüz hisselerdendi. Satış gelip bir süre sonra yatay gidebileceğinden ama bu tepkiyi şu an için açıkçası 4.70'ler üzerinde çok da beklemediğimiz bir hareket ama zaten 2 gün olan bir hareket. Yeni bir zirve gelir mi? Tepelere baktığımızda şu an için biraz daha mümkün değil gibi gözüküyor. Tekrar gerileyen yatay bir hareket içinde gelişebilir. Ereğli uzunca süredir izlediğimiz bir hisseydi. Evet, bahsetmiş olduğumuz seviyeler aslında yaklaştı. Ama bu bölgeden itibaren uzun süredir izlemiyoruz Ereğli, 2 haftadır neredeyse. Çok önemli ortalamalara geldi. Çok önemli direnç bölgesi. Bu hattı bir direnç hattı olarak görecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz üzere eski destekler kırıldıktan sonra direnç olmuş. Bu aynı zamanda eğitim konusudur arkadaşlar. Çok da önemli. Hemen dolayısıyla bu noktaların geçilmesinin zor olduğunu düşünüyoruz. Hemen buradan neye dönelim? Tüpraş'a dönelim. Tüpraş. Bizim daha önce şu bölgelerden itibaren alış verdiğimiz, bakın birçok hisseye satış veriyoruz. Bu hisseye alış veriyoruz. Yani alış veriyoruzdan kastımız birçok hissede satış ihtimalinden bahsediyoruz. Bu hissede alışların olabileceği, trendin yukarı yönde olabileceğinden bahsediyoruz ve ne kadar güçlü seyrettiğini görüyoruz. 65'ler üzerinde biz de hareket beklemiyorduk. Ama sonuç itibariyle 55'ten 65'e giden hareketi de görüyorsunuz. Gün ve gün sizlerle paylaştık. Şimdi hemen buradan isterseniz bir Petkim. Petkim için de ne demiştik arkadaşlar? Ciddi düşüş beklediğimiz bir hisse. Görüldüğü üzere 4.62'lerden bu satışı bekliyorduk. Nereye kadar geldi? 3.67'ye kadar arkadaşlar. Yani gerçekten 4.62 3.67'ye kadar. Ne kadarlık bir düşüş? %20'lik düşüş. Yani bizi izleyenler en azından bu noktada Allah razı olsun desin yeter. Problem değil. Zaten bir beklentimiz de yok. En azından gördüğümüzü paylaşıyoruz bu noktada. Biz teşekkür ediyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Hemen isterseniz buradan bir İşçiye dönelim. İşçiye de sıkışan hareket, yatay hareket güçlü duruyor ama ortalamaların üzerinde ama bantların sıkışmaya başladığını, önümüzdeki günlerde tekrar 4.85 altında kırılması halinde bir ihtimal aşağı yönlü hareket hızlanabilir. Hatta şu bölgeyi önümüzdeki süreçte bekliyoruz. Faizlerin bu kadar yükseldiği bir noktada bankacılık sektörü burada kalmasını beklenemez. Onu söyleyebilirim. Hemen Kardemir'de. Evet. Kardemir'de daha önce de aslında çok da fazla dikkate aldığımız bir hisse değildi. Neden dikkate almıyorduk? Neden? Çünkü 2014'te gene buraya geliyorum. Çünkü takılıyorum. Neden? Çünkü o dönemde 2.40'larda, 2.30'larda biz bu hissede 1.1.25 beklediğimizde %50 düşüş bekliyoruz dediğimizde fiyat burada 3.5-4'ler hatta 5-6'lar konuşuluyordu. Yani çok abartanlar olmuştu. Ne oldu? Bizim beklediğimiz oldu, dediğimiz oldu ve birlere kadar gelen bir hareket gördük geçmiş yıllarda. Şimdi buradan itibaren bu hareketin çok önemli bir destek hattını kırdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da zaman zaman tepki olabilir ama sonrasında bu düşüş hareketin devamı gelebilir demiştik. Şu an için bu hareketin devamını görüyoruz. 1.18'in altında 1.09 görülmüş. 1.09, 1.18. Yani bu önümüzdeki süreçte tekrar daha önce görülen o diplere doğru Yani birlerin altına doğru hareket önümüzdeki süreçte de devam edecek gibi gözüküyor. Endeksten belki biraz daha az düşen bir kağıt seyri gösterebilir ama birlerin altını burada görebileceğimizi söyleyebiliriz. Hemen buradan isterseniz bir şişe cam yapalım. Şişe cam zaman zaman tepkiler veriyor. Evet, görüldüğü üzere sıkışan bir hareket göreceğiz ama bir trend hareketi, yukarı yönlü hareket beklemek şu distribüsyon bölgesine baktığımızda zor. Ortalamaların üzerine çıkması zor. Bir süre sonra tekrar aynen şurada olduğu gibi tepki sonrası düşüş, tepki sonrası düşüş, böyle bir hareket görebiliriz. Şu bölge geçilmediği müddetçe bu hareket yeni dipler, aşağıda görülen şu diplerin altında yeni dipler yapmaya aday diyebiliriz. Hemen buradan başka hisse hangi hisse olur? Yine bakın bizim daha önce düşüş trendine girmeden önce düşüş şu bölgelerden itibaren, hatta şu bölgelerden itibaren düşüş dediğimiz, zaman zaman da tepkiler olabilir dediğimiz hissede tepkiler de oldu. Ama geçen haftadan itibaren tekrar burada bir satış ihtimali ve yeni dipler yapması ihtimalinden bahsetmiştik. Daha önce görülen yani 5'lere ve 5'lerin altına doğru süreç devam ediyor diyebiliriz. Hemen isterseniz buradan Ülker. Aslında Ülker de çok enteresan. Biz bir ara bu kağıtta sıkıştı. Şu bölgelerde 20-21 bölgesinde bu sıkışmanın aşağı yönde olabileceği, zaman zaman ciddi düşüşler olabileceğinden bahsetmiştik ama bizim beklediğimizin de üzerinde satışlar oldu. Gördüğünüz üzere 18'lere kadar gelen hareket ki 19'ları biz bekliyorduk. Şu bölgeye kadar bir ihtimalden bahsediyorduk. Ama burada hisseyle ilgili oldukça kötü spekülasyon, manipülasyon, artık ne derseniz deyin bilemiyorum. Haberler gelişti ve hisse ciddi anlamda düştü. Şimdi şirketin kendi desteği olduğunu görüyoruz. Genel trende baktığımızda yatay bir tablo içinde bakacak olursak bu bölge geçmişten gelen çok önemli 2015, 2014, hatta 2014'ten gelen önemli destek bölgesi bir süre belki burada sıkışabilir, yatay seyredebilir ama bu düşüş boşa olan bir düşüş değil. Büyük bir çıkıştır bu. Zaman zaman olacak yükselişler şu bölgenin üzerine atmasının artık zor olabileceğini bize gösteriyor. Yani ne demektir bu? Hemen söyleyelim. 18.60 veya 19 bölgesinin artık geçilmesi zor. Sıkışan bir hareket göreceğiz zaman zaman. Oluşacak yükselişlerde satış fırsatı olarak karşımıza çıkabilir. Turkcell. Evet, Turkcell biraz daha bizim tuttuğumuz dip bölgede gezebilecek hisselerden bahsediyorduk ama burada da aslında biz bu hisseyi ilk konuştuğumuzda 9.80-9.90 bölgesiydi ki onlara çıktıktan sonra zaten bir hareket yaptı. Gelen hareket biraz endeksten fazla oldu ama yine tepki hareketi ve endeksle karşılaştırdığımızda hala endeksten güçlü diyebiliriz. Hala dip bölgede diyebiliriz. Ama genel trend açısından baktığımızda daha önceki geçmiş yıllardaki dipler 2016, 2015, 2014 diplerine baktığımızda, yani geçmişte bakın arkadaşlar buna da bir rol değişimi diyebiliriz. Ne görüyoruz? Hemen eski dirençler kırıldıktan sonra yıllarca destek olmuş. Yıllarca destek gördüğünüz üzere dirençler Kırıldı yukarı destek yıllarca. Yani dolayısıyla burası orta uzun vade için düşünenler için iyi seviyeler olmaya aday diyoruz. Hemen buradan bir 10 saniyemiz kaldı. Vakıfbank. Vakıfbank'ta bu hareketin biraz daha sıkışmasını, aşağı yönde gelmesini bekliyoruz. Yapı Kredi bizim zayıf gördüğümüz hisselerdendi. Burada da süreç önümüzdeki dönemde düşüşün devam edebileceğini gösteriyor. Herkese bol kazanç.